Arkadaşlar merhaba. Honda Activa şanzıman yağı nasıl değişir? Genelde forumlarda bununla ilgili sorular var. Ben de elimden geldiği kadar anlatmak istedim size. Şimdi şanzıman yağının kontrol için üstte bir tane burada somunumuz var. Gördüğünüz gibi. Oradan şanzıman yağını kontrol edebiliyorsunuz. Alttaki somun şurası. Bu somundan da yağı boşaltabiliyoruz. Şimdi şanzıman yağı motosikletlerde önemlidir. Aslında bu konu genelde ustalar tarafından da pek söylenmiyor. Yağ değişimi yapılıyor. Şanzıman yağına bir dahaki seferde bakalım deniliyor. Ya da bir dahaki seferde bakalım deniliyor. Ama yağın ne durumda olduğu bilinmiyor. Burada motosiklet yağları 2500 kilometrede bir değişiyor bildiğiniz üzere. Şanzıman yağının da 5000'de bir değişilmesi öneriliyor. Ama genelde buna gene motor yağı konuluyor. Aslında şanzıman yağı farklı. Dişlerin dönmesi kadar, rahat bir şekilde dönmesi kadar soğutulması da önemli. Şanzıman yağını 80 ya da 90 numara dişli yağ kullanırsanız bence daha iyi olur. Doldurması da çok basit tekrar bunu. Hani buradaki yağı baz alarak aslında yeni yağı da doldurabilirsiniz. Alttaki yağ tamamen süzüldükten sonra üstteki vidayı alıyoruz. Yine bu üstteki yağdan vidamızı dolduracağız. Pardon, yağımızı dolduracağız. Alttaki yağ tamamen süzdükten sonra alt tapayı kapatacağız. Üstten yağdanlık ya da şırıngayla içeriye yağı basacağız. Aslında basit bir işlem. Hani kendiniz de yapabilirsiniz. Motosikletin yağını ya da şanzıman değişim işlemini. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlar kısmından dilerseniz sorularınızı cevaplandırabilirim elimden geldiğince. İyi günler dilerim.